Evet sevgili Başaklar, sıra size geldi. 11-17 Mart haftası burç okumalarıyla yine birlikteyiz. Sıra Başaklara geldi. Evet, hadi bakalım birlikte niyet alalım ve hızlıca başlayalım istiyorum. Güneş burcu, ay burcu, yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım için şifa olsun. Gitmesi, gelmesi gereken ne mesajlar varsa hepsini almaya niyet ediyoruz ve gerçeklik algısından kopmuyoruz. Hadi bakalım. Araba, mahkeme, asılan adam, Azize ve <laughs> bu da majör gelecek diye korktum bir an. Kupa dörtlüsü. Maşallah haftaya girerken bütün majörleri topladık sevgili Başaklar. <laughs> Şimdi hafta başında enerjiler çok çok hızlı hareket edecek. Yani böyle saat saat enerjiniz hızlıca değişebilir. Sabah saatlerinde çok böyle hareketli, kararlı, her şey yapacağım enerjisindeyken öğlene doğru böyle bir enerjiniz düşebilir. Birinci, ikinci gün içerisinde bazen böyle bir kendi içinize çekilme, yalnız kalma, sessizliğe bürünme, biraz böyle melankolik takılma ruh halleri olabilir. Çünkü uzun süredir istediğiniz bir konu zamana yayılacak. Sizin tarafınızdan değil, sizin seçiminizle değil. Enerjiler ve karşı taraftaki insanlar, durumlar, kurumlar, olaylarla ilgili bir durum yavaşlayacak diyor. Şimdi gerçek anlamda hafta başında bir mahkemeniz olabileceği gibi kendinizi yargıladığınız ve bu konuyla ilgili kafanızın içindeki duyguları oradan oraya çarpıştırdığınız bir hafta başı sizi bekliyor. Para dörtlüsü, para sekizlisi, adalet kartı, aşıklar ve değnek beşlisi. Evet, bak burada hareket daha devam ediyor. Maddi anlamda bir kayıp yaşamamak, maddi manevi kendinden ödün vermemek, sınırlarını iyi belirlemek, başkasıyla arasına bir set çekmek enerjisi hakim. Bunun yanında değnek beşlisi ve para sekizlisi bize diyor ki evet gerçekten bazı konularda sizin de daha fazla efor harcamanız gereken bir hafta. Ya ben zaten çok çalışıyorum, çok mesaiye kalıyorum veya işte ben evde çok çabalıyorum, işte ben dışarıda çocuklarla çok ilgileniyorum. Bu öyle bir şey değil. Şu an içinde bulunduğunuz kişisel olarak duruma bir bakın. Bu konu daha fazla çaba gerektiriyor diyor. Yani istediğiniz, elde etmek istediğiniz durum her neyse. Yeni başlamış olabilirsiniz. Bu konuda çok deneyimli olmayabilirsiniz. Uzun süredir çalışıyor, çabalıyor ama bunun sonucunda istediğiniz sonuçları alamıyor olabilirsiniz. Tüm bunlar son bulacak çünkü sizin daha fazla çabanızla daha burada adalet yerini bulacak diyor. Mesela size terfi mi verilmiyor? O çalışma öyle mi? Ben daha da iyi olacağım deyip daha fazla yükselmek söz konusu olabilir. Veya işte ben şunu yaptım sonucunu alamadım. Sen görürsün o zaman ben böyle bir taktik izleyeyim de bak bakalım sen neler yapıyorsun diye. Hani bana verilmeyeni ben daha fazlasıyla alırım enerjisi hakim olacak. Bunun dışında haftanın ortalarına doğru gittiğimizde biraz böyle bir aşk hayatımızla ilgili küçük pürüzler bizi bekliyor olabilir.
Değnek yedilisi, güç kartı, değnek onlusu, değnek kılıç yedilisi ve kupa kralı. Şimdi bakın burada dediğim gibi güçleniyorsunuz. Ne kadar zorlansanız da, ter dökseniz de, yorulsanız da, ağlayıp sızlasanız da bu işin ucunu bırakmayacaksınız diyor. Bu hafta böyle bir hafta. Yani ipe iyice asılmanız gereken bir hafta. Ben her zaman şey derim, işte olmuyorsa o ipe asılma kanatır. Ama bu hafta öyle bir hafta değil. Bu hafta üstüne gitmeniz gereken. Gerekirse tek ayak üstünde çok fazla şey söyleyip <laughs> yalan demeyeyim de çok fazla böyle zekanızı kullanarak sıyrılabileceğiniz bir hafta. Ağırlığınız var. Çok yorulabilirsiniz. Çok gerçekten efor harcasanız bile istediğiniz sonucu elde edemediğinizi düşünüp üzülebilirsiniz. Ama bunların hepsi sizin kazanacağınızın yanında devede kulak kalacak. Çünkü kartlarımız bize diyor ki ipin ucunu öyle bir asıl ki, öyle bir çabala ki, öyle bir çalış ki şu içinden bu aslan çıksın, öyle bir kükresin, o istediğini böyle sonuna kadar alsın diyor. O yüzden hafta ortasında enerjimiz yorulsak da bırakmıyoruz diyor. Kılıç üçlüsü, değnek, kupa beşlisi, değnek ası, yıldız ve kupa prensi. Bak görüyor musun? Asılanların sonucunu görüyor musun? Güzel. Ama ipin ucunu bırakan, gevşek davranan, duygusal hareket eden burada kaybeder diyor. Tekrar söylüyorum, bu bir kolektif açılım. İster aşkta zorlanıyor ol, ister işte, ister evde, ister ailede, ister sağlıkta, ister sosyal çevrende, ister kendi kişisel gelişiminle ilgili çok zorlandığın bir şeyin içine girdin, öğrenmeye çalışıyorsun. Yapamıyorum ya, bana çok zor geliyor deyip bırakırsan bunları kaybedersin. Yıldız nedir biliyor musun? Senin top noktandır. Yani varabileceğin hayallerinin de ötesinde sana vaat edilen şeydir. Sen şimdi böyle hareket edersen buna ulaşabilir misin? Ulaşamazsın. Ama burada ne var? Değnek ası var. Diyor ki ilahi olarak ben her zaman buradayım diyor. Sen çabala, ben sana bunun fazlasını vereceğim. Ben burada senin arkandayım diyor. Bu yüzden vazgeçme noktasına gelebileceğiniz noktalarda lütfen bu açılımı hatırlayın bu hafta. Tamam mı? Deyin ki hayır, bırakmamam lazım. Bu durumu devam ettirmem lazım. Görmüşsünüz bir karikatür var. İkiye bölmüşler böyle. Altta biri madencilikle işte kazıyor, kazıyor, kazıyor. Tam böyle şeyin, hazinenin ucuna gelmiş, bırakıyor. Çok yoruldum deyip geri dönüyor. Öbürü kazıyor, kazıyor, kazıyor ve son anda da o vazgeçeceği noktada, aşağıdakinin vazgeçtiği noktada o vazgeçmiyor. Kazıyor ve o altını alıp çıkıyor. Şimdi istediğinizin hangi noktada karşınıza gelebileceğini bilmiyorsunuz. Bu yüzden hayatınızın her noktasına gidebildiğiniz noktaya kadar gitmeniz gerekiyor. Bu haftanın enerjisi de böyle bir hafta. Hafta sonuna geldiğimizde kupa üçlüsü, kılıç kralı, değnek ikilisi, para altılısı ve para üçlüsü. Bak gördün mü? Bak gördün mü ne güzel verdi. Uyum, birliktelik, Çalışma, eşitlik hepsi verildi. Yani hafta sonuna girdiğiniz zaman yani hala kararsız kalan Başak arkadaşlarımız olabilir. Onlar için süreç devam ediyor. Bir engebe hala onlar için süre gelecek. Ama geriye kalan, ipin ucunu bırakmadan çalışan, çabalayan, emek veren, o sıkı sıkıya o ihtimale bağlı olan arkadaşım için çok güzel sonuçlar verileceğini söylüyor kartlar. En azından hayatlarıyla ilgili çok büyük netlikler, çok büyük açılımlar onları bekliyor diyebiliriz. Şimdi evet, bunu aldık, kabul ettik. Sıra geldi Oracle kartlarımıza. Oracle kartlarından sizin için mesaj çekeceğim ama buraya kadar geldiyseniz lütfen kanalın ve videonun enerjisine dahil olabilmek için size özel enerjilerimizi yolluyoruz. Öyle kodluyoruz videoları çünkü. Lütfen kanala abone olalım, o zil butonuna basalım ve gelelim. Ücretli değil, size herhangi bir etkisi yok. Önemli olan şu, kanal büyüdükçe daha fazla insana gösteriliyoruz. Daha fazla insana gösterilebilmemiz için ailemiz büyümeli, o izlediğiniz bu videolara etkileşim bırakmanız gerekiyor. Sizden özellikle ricam, isteğim budur. Lütfen hani etkileşim bırakmadan gitmeyin. Kanalımız hızlı büyüsün, bizim bu enerjimiz daim olsun, daha iyi yerlere gelelim, daha güzel açılımlar yapalım. Daha farklı destelerle açılım yapalım istiyorum. Böyle benim bir hobim var. Bu tarot destelerini <laughs> biraz böyle koleksiyoner gibi topluyorum. Tabii bunlar çok maliyetli. Önemli olan şu, size yeterli mesaj aktarabilmek, bu kolektife armağan açılımları devam ettirebilmemiz için algoritmada öne çıkmamız gerekiyor. Bunun yolu da sizin bir emoji, bir yorum, bir nokta, bir like, hatta dislike bile olur. Bize destek olmanız. Desteklerini esirgemeyen izleyicilerimize çok şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ama geriye kalan arkadaşlar da etkileşim bırakmadan gitmesin lütfen. Hadi bakalım. Bu hafta Başak Burcu'nun enerjisine ne var? Bolluğu kucakla dedi. Şansına çek, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Bak bolluk, bolluk, bolluk. Gördün mü sevgili Başak arkadaşım? Umuyorum ki alman gereken tüm mesajları almışsındır. Kendine çok iyi bak. Yükselen burcunu bulup dinlemeyi unutma. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal hayatım.